Konuşacağız. Yatırım bankalarında maliyetleri kısmaya yönelik bir takım aksiyonlar var. Bunlar önemli olacak ve yine hafta boyunca Şubat ayının sonunda yapılması planlanan stres testlerini, Avrupa tarafındaki stres testlerini konuşacağız. Onların etkileri nasıl yön bulacak, nasıl karşılık bulacak, piyasada nasıl fiyatlanacak, onların etkisi üzerine de elbette konuşacağız. Karşımda şimdi İntegral Menkul Değerler'de Seda Yalçınkaya var. İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda, merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Önce bir sterlin herhalde haftanın ana gündem maddesini oluşturacak gibi görünüyor. 2009'dan bu yana geldiğimiz en düşük seviyeleri de test ettiğimiz düşünülecek olursa dolar karşısında bir dolar sterlin paritesi üzerinden başlayalım. Neler anlatacaksın?
Tabii şimdi 23 Haziran'da yapılacak olan referandumun sinyalleri verilmiş oldu ve böylelikle aslında İngiltere içinde start butonuna basılmış oldu. Bugün açıklamalara baktığımız zaman özellikle Londra Belediye Başkanı'nın hayır kampını onaylayacağını, yani bu ne demek? Brexit, yani Euro bölgesinden çıkışı onaylayacağını söylemesi açıkçası sterlinde sert kayıplara neden oldu ve halen daha bu kayıpların devamını görüyoruz. Şu anda ileriki günlerde yapılacak olan anketlerde sterlin pound parite, sterlin için biraz daha açıkçası hareketli günler bizi bekliyor olacak. Pound'da şu anda 1.41 seviyesinin altında bir fiyatlama var ama anket sonuçlarında eğer Londra Belediye Başkanı'nın biraz daha muhafazakar olmasından kaynaklı ve Cameron'dan sonra açıkçası liderlik konumunda ikinci adam görülmesinden kaynaklı olarak biraz daha sözünün ağırlığının olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden hayır kampı biraz daha bir tık daha öne geçerse bu sefer pound'taki değer kaybının açıkçası ileriki günlerde biraz daha artması beklenilebilir. Hareketli günler olacak gibi görünüyor ama şu anda 1.40 seviyesinin altındaki fiyatlamalarda sert kayıplar söz konusu olabilir. Toparlanma için biraz 1.42.30 seviyesinin üzerinde yükselişlerin görülmesi gerekiyor. Aynı zamanda şu anda baktığımızda dolarda da kısmi olsa da bir küresel anlamda toparlanma olduğunu, değer kazancı içerisinde olduğunu görüyoruz. Bu nedenle sterlin için Haziran'daki olan süreçte çok konuşacağız ve çok açıkçası anket sonuçlarıyla birlikte hareketlilik yaratılabilecek bir ortam oluşacak gibi görünüyor.
Devam edelim Seda, Euro dolar paritesi üzerinden. Euro dolar paritesinde de önümüzdeki süreçte herhalde en çok bankaların Avrupa Birliği tarafından stres testlerini konuşacağız. Diğer taraftan gelecek ay bizim için merkez bankalarının asıl aksiyon alacakları aylar içerisinde olacak. Nasıl bir öngörüde bulunabiliriz şimdiden Euro dolar paritesi için?
Yani Euro dolar paritesi için yani bugüne biraz bakalım çünkü bugün bir kayıp var ama önemli seviyelerde bu kayıp. Çünkü 1.10.50 desteğini oldukça yakından takip ediyorduk. Bunun sebebi bugün gelen PMI verilerinin 2016 imalat ve hizmetler sektöründe çok büyük bir toparlanmaya ve genişlemeye işaret etmemesinden kaynaklı. Marketin yayınladığı raporda da zaten Mart ayındaki toplantıyı işaret ediyor. Bu yüzden Mart ayında ECB'den hem genişleyici para politikası bakımından hem de eksi faiz bakımından çok büyük beklenti oluşmuş durumda. Bu yüzden satışlar biraz daha bu nedenle destek seviyelerine doğru geri çekilmeler göstermiş durumda. Ancak bir de şöyle bir durum var. Gün içerisinde hani petrol fiyatlarının toparlanmasından kaynaklı Avrupa borsalarında da %1,5'ların üzerinde bir yükseliş var vadelilerde baktığımızda. Bu da Euro dolar paritesinde satış baskısını artırabilecek en önemli etkenlerden bir tanesi. Ama Mart ayında 10 Mart'ta yapılacak ECB toplantısında hem Draghi'ye hem de ECB'ye genişleyici para politikası bakımından çok iş düşüyor diyebiliriz. Çünkü PMI verileri genişleyici para politikasından sonra oldukça iyi bir kuvvetlenme yaratmıştı ve ekonomik özel sektördeki ekonomik aktivitelerdeki çarkların dönmesi açısından oldukça iyi bir yıl geçirmişti 2015 yılında Avrupa bölgesi. Ama 2016 yılında bunun özel sektör tarafında çok güçlü olduğunu görmüyoruz. Bu nedenle Mart ayında biraz daha genişleyici para politikasının geçen gün Draghi hani genişleyici para politikasına gidilmeyebilir şeklinde bir ifade kullanmıştı ama biraz daha sanki genişleme para politikasının miktarının artması konusunda ya da eksi faizin tekrardan gündeme gelmesi konusunda bir açılım yapılabilir diye düşünüyorum.
Gelelim Borsa İstanbul tarafına. Borsa İstanbul yüzde nasıl bir hikayemiz var? Onu birazcık konuşalım. Bir tarafta BDDK değişiklikleri ve bunun Türk bankalarının etkilerini konuşacağımız bir hafta içerisindeyiz. Bankacılık sektörü özellikle domine ediyor. Tabii Borsa İstanbul yüzü her zaman olduğu gibi. Öngörü nedir bu tarafta?
Yani haftaya iyi bir başlangıç yaptık. Kuvvetli bir başlangıç sayılabilir. Şimdi 75 binlere doğru bir yükseliş desteklenmesi oldu. Ancak dikkat edilmesi gereken bir konu var. 75 bin seviyelerine doğru geldiğimizde Borsa İstanbul'da kar satışlarının oluştuğunu ve bu seviyenin üzerinde güçlü bir duruş sergileyemediğimizi görüyoruz. Bankacılık endeksi ve sanayi kağıtları kuvvetli görünümünü sergiliyor. Bugün Borsa İstanbul'da ilk seansta %1.75'lik bir yükseliş görülmüştü. Ancak şu anda baktığımızda bir miktar daha acaba günün sonlarına doğru bu kar realizasyonunun gelip gelmeyeceğine bakmak gerek. Yarın biliyorsunuz TCMB'nin para politikası kurulu toplanacak ve politika faiz konusundaki kararları alacağız. Piyasada çok fazla bir beklenti yok para politikasına ilişkin herhangi bir değişiklik yapılmasına ilişkin. Ancak Borsa İstanbul'da genel anlamda bu yaşanan bugünkü yükselişlerin en büyük etkisi Petrol fiyatlarının aşağı düşmesinden yükselmesinden kaynaklı olarak biraz daha Avrupa ve ABD borsalarındaki iyimser havadan kaynaklanıyor. Bu iyimser hava da bizim endeksimizin yükselişine iştirak etmesine neden oluyor. Bu yüzden 75.000 seviyesine kadar olan yükselişlerde bu seviyeden gelebilecek bir kar realizasyonunun olup olmadığına bakmakta fayda olacak. Genel itibariyle 75.000 üzerindeki kapanışlarda biraz daha güçlü bir endeks görebiliriz ama son dönemde, son birkaç haftalık görünümde bunun çok fazla kuvvetli olmadığını görüyoruz. Bu nedenle biraz daha 73.500 destek seviyesi Borsa İstanbul'da takip edilecek diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Seda. Kolay gelsin diyelim sana. Merhaba Güzem, hoş geldin.
Merhaba Mine, hoş bulduk.
Şöyle hızlıca biz de sterlin dolar tarafından başlayalım. Sterlin dolarda 2009'dan bu yana geldiğimiz en düşük seviyelerde olduğumuzu söylüyoruz. Ağırlıklı olarak tabii İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkacağım çıkmayacağım tartışmaları, 23 Haziran'da yapılacak olan referandum. Bana sorarsan fazla tepki veren piyasa.
Londra Belediye Başkanı Boris Johnson açıklamaları aslında piyasalara bomba etkisi yarattı Mine.
Hı hı.
Çünkü özellikle sabah saatlerinde biliyoruz ki İngiltere'nin en popüler